Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 345 All Star'ın problemler fasikülünden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Her gün aynı marketten birer paket peynir, süt ve yoğurt alan Mesut, markette pazartesiden itibaren pazar gününe kadar bir hafta boyunca peynir, süt ve yoğurdun fiyatlarında sırasıyla 2, 3 ve 4 günde bir her ürün kendi içinde olmak üzere sabit miktarlarda indirim yapılacağını duymuş. Ve pazar günü 3 üründe de indirim olacağını hesaplamıştır. Her bir üründe fiyatlar indirime girdiği günün ertesinde tekrar normal fiyatına dönmektedir. Mesut'un markete cumartesi günü ödediği para, pazartesi, çarşamba ve perşembe günü ödediği paralardan sırasıyla 10, 8 ve 4 TL daha fazla olduğuna göre hafta boyunca yapılan tüm alışverişlerdeki toplam indirim kaç TL'dir diye sorulmuş. Şimdi biz pazartesiden pazara kadar gidip buradan yorum yapmaya çalışacağız. Her gün bir peynir, bir süt, bir de yoğurt aldığımızı biliyoruz. Ama bazı günlerde bunları indirimli alacağız. Zaten soruda da hafta boyunca aldığımız toplam indirim miktarı soruluyor. O zaman bence şöyle yapalım. Peynirde indirim olduğunda o indirim miktarının P kadar olduğunu düşünelim. Sütte indirim olduğunda o indirim miktarının S kadar olduğunu, yoğurtta indirim olduğunda o indirim miktarının da Y kadar olduğunu düşünelim. Pazartesiden pazara buraya günlerimizi bir yazalım. Şimdi buraya ben pazartesi yazıyorum, PT'si diye. S yazacağım salı, Ç çarşamba olsun, P perşembe, C cuma gelsin. Cumartesiyi CT'si diye gösterelim. Pazarı da doğrudan pazar olarak yazmış olalım. Neyi biliyoruz biz burada? Pazar günü üçünün birden indirimli olacağını. O zaman pazar günü hem peynirde hem sütte hem de yoğurtta indirim var. Yani pazar günü aldığımız toplam indirim miktarı P artı S artı Y kadar gelecek. Biz peynirin 2 günde bir indirimli olduğunu biliyoruz. O zaman pazardan geriye doğru gidersek bir gün indirimli, bir gün indirimsiz gelecek. Cumartesi indirimli olmayacak ama cuma günü yine peynirdeki indirimi alacağız. Buraya P'yi yazdım. Perşembe olmayacak, çarşamba olacak. Salı olmayacak, pazartesi de peynirde indirim gelecek. Devam ediyorum. Sütün 3 günde bir indirim aldığını biliyorum. Pazar günü indirimli. Geriye doğru geleceğim. 3 günde bir olduğu için cumartesi ve cumayı atlayıp perşembe günü sütte indirim alacağım. Çarşamba ve salıyı atlayıp pazartesi günü sütte indirim almış olacağım. Yoğurtta 4 günde bir indirimli oluyor. Diğer günlerde normal fiyatına dönüyor. Pazar indirimliydi. 4 günde bir olduğu için 3 gün geliyorum. Cumartesi, cuma, perşembe indirimli olmuyorum. Ama çarşamba günü yoğurtta da indirim alıyorum. Salı ve pazartesi de yine indirim almayacağımızı söyleyebiliriz. Bu şekilde baktığımızda pazartesi aldığımız toplam indirim miktarı P artı S olarak gelecektir. Çarşamba aldığımız toplam indirim miktarı P artı Y olarak gelir.
Perşembe S kadar, Cuma P kadar indirim alırız. Pazar günü ise P artı S artı Y kadar indirim aldığımızı söyleyebiliriz. Salı günü ve cumartesi günü indirim almadığımızı görüyoruz. Şimdi alttaki cümlelerimize tekrar dönelim. Diyor ki Mesut'un markete cumartesi günü ödediği para pazartesi günü ödediği paradan 10 TL daha fazladır. Cumartesi zaten hiç indirim almamıştı ama pazartesi günü P artı S kadar indirim almıştı. Demek ki o fazlalık bu P artı S'den gelir. Yani P ile S'nin toplamı bize kaçı vermelidir? 10'u. Yine cumartesi günü ödediği para çarşamba günü ödediği paradan 8 TL daha fazlaymış. O zaman çarşamba günü aldığımız indirim miktarı olan P artı Y de bizi 8'e götürmelidir. Son olarak cumartesi ile perşembe arasındaki farkın 4 olduğu söylenmiş. Perşembe günü sadece S kadar indirim aldığımızı biliyoruz. Bu durumda S değerimiz doğrudan burada kaç olarak gelecektir? 4 olarak gelecektir. S'yi şu yukarıda yerine yazdığımızda P'miz de 6 gelir. Çünkü 6 artı 4 10 yapmalıdır. P'yi de 6 bulduk. P'yi de ortada yerine yazdığımızda 6 artı Y eşittir 8'den Y'miz de 2 gelecektir. Bu durumda S 4, P 6, Y de 2 gelmiştir. Hafta boyunca aldığımız toplam indirimi bulmaya çalışacağız. Kaç tane P'miz var? 4 tane. 4P'yi yazıyorum. Kaç tane S'miz var? 3 tane. 3S'yi yazıyorum. Kaç tane Y'miz var? 2 tane. 2Y'yi de yazıyorum. 4P 4 kere 6'dan 24 yapar. 3S 3 kere 4'ten 12 yapar. 2Y de 2 kere 2'den 4 yapacaktır. Bunların toplamı bize 40'ı verir. Yani burada aradığımız bu indirim toplamının E şıkkı 40 olarak gelmesi gerekir. Bence çok güzel bir soru. Sınav ayarı bir soru. Hani sınavdaki iyi sorulardan, zor sorulardan olurdu diye düşünüyorum. Umarım yaptığımız çözüm de açıklayıcı olmuştur.